Timbire, Yılın Alkışı Hakeden Basın Projesi Ödülü. Uluslararası Radyocular Birliği Türk İnternet Medya Birliği'ni Yılın Alkışı Hakeden Basın Projesi Ödülüne layık gördü. Ödül töreni iki Ağustos'ta Ankara'da düzenlenecek. Uluslararası Radyocular Birliği tarafından düzenlenen on ikinci Alkışı Hak Edenler Ödülleri Ankara'da sahiplerini buluyor. iki Ağustos iki bin yirmi üç Çarşamba akşamı Mamak Kültür Merkezi'nde gerçekleşecek törene medya, siyaset, spor, iş, sağlık, eğitim, kültür ve sanat camiasının yıldız isimleri katılacak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın da uluslararası alkışı hak eden siyasetçi ödülü alacağı gecede. Cumhurbaşkanlığı'nın yedi Mart iki bin yirmi üç tarihli kararnamesi ile seksen bir ile on dört ülkeden üyelerle kurulan Türk İnternet Medya Birliği Yılın Alkışı Hakeden Basın Projesi ödülünü alacak. Timbire ödül, Genel Başkan Doktor Basa'dan ilk açıklama, gurur verici. Timbir Genel Başkanı Doktor Süleyman Basa. Basının yeni gücü Timbir'in oluşturduğu sinerji ile daha ilk yılında radyoculardan ödül alacak olmasının gerçekten çok gurur verici bir duygu olduğunu söyledi. Doktor Basa, bu ödül çalışmalarımızı daha da şevkle yapmamızı sağlayacaktır. Tüm üyelerimiz adına radyoculara bu vesileyle çok teşekkür ediyorum, dedi. Uluslararası Radyocular Birliği Başkanı Erbaş, alkışı hak edenlere hakkını teslim edeceğiz. Uluslararası Radyocular Birliği Genel Başkanı Yusuf Erbaş yaptığı açıklamada, ülkemizde eleştirmenin kolay alkışlamanın unutulduğu ortamlarda, biz alkışı hak edenlere hakkını teslim ederek, güzel geleceğimiz için sinerji oluşturuyoruz, dedi. Uluslararası Radyocular Birliği daha yeni koşmaya başladığını belirten Erbaş, temiz Türkçe için, argosuz Türkçe, argosuz müzik, argosuz sanat projeleri kapsamında yeni etkinliklerin müjdesini verdi. Radyocuların toplumsal yapının mihenk taşlarından biri olduğunun altını çizen Erbaş, bizler toplumsal psikolojiyi yönlendiren, hayatın eğitim okulunun birer neferleriyiz. Bu bağlamda, her radyoseverin bir vatansever olduğuna da inanmaktayız. Çünkü bizler, daima millette, sonsuza kadar millette, vizyonuyla çalışan bir yapıyız, ifadelerini kullandı.